Merhaba arkadaşlar, video durdu. Bilmiyorum neden oldu böyle bir şey. Şarja taktığım için olmasın mı? Kasmıyor da tablet. O zaman şarja taktığım için olmuştur. Çünkü böyle bir şey olması imkansız. Şimdi tahtaları koyacağım demiştim, değil mi? Evet. Tahtaları alıyorum. Şöyle ilk tahtayı aldım ama tekrar silmem lazım. Çünkü olmuyor. Yine kirlendi mesela, ben oraya koydum ya, sürekli orada tozlar vardı. Kaç gündür. Biz bayramda Adana'ya gitmiştik. Normalde Antep'te yaşıyoruz. Adana'ya gitmiştim. Baktım. Ne diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Hep öyle oluyor. Ha, Adana'dan geldiğimizden beri ben bu odamı toplamıyorum, süpürmüyorum, alakam yok. Sonra süpürürüm, sonra süpürürüm diye erteliyorum ama bugüne nasipmiş. Adana'dan geleli bir ay oldu. Ama daha öyle bir şey yok. Koydum. Bunu alttaki kaldı. Böyle. Bez de kurudu ya. Neyse bunu sileyim sonra zaten bu masamı silmek için de lazım olacak. Ben de ıslatıp getiririm. Ama tabii ki de diyor. <sighs> Canım acayip sıkılıyor. O gün daha bir hafta önce miydi neydi? Kardeşimle sulu boya yarışması yapıyorduk. Ama baktım kardeşim diyor kaybetmiş sulu boya yarışmasında. Ama bana diyor abla abla ben kazandım. Ben de dedim hayır sen kazanmadın ama olsun boş ver. Sen kazandın sayalım bu el dedim. Tamam dedi. İkinci ele geçtik, baktım diyor ki abla bu elde ben kazanacağım. Yok. Geçen el sen kazandın dedim. Sonra gitti ağladı. Tamam dedim, bu elde sen kazan. Vallahi böyle bu kardeşler var ya, acayip acayip. Ben şu bezi ıslatıp geliyorum. Ama bez düştü. 2 dakika videodan çıkmayın. Geldim. Kapı hayır kapanmadı. Evet kapandı. Geldim ıslattım ama bayağı bir ıslak olduğu için yine her zamanki gibi